Bugün kararsız seçmenin de tavrı yani kendine doğru biz bunu kararsızları dağıtmadan önceki haline verdiğimizde şimdi eşit dağıtıyoruz ama bu da şu anki ortam içerisinde doğru değil. Kararsız köşeye kenara çekilmiş ve iki tarafı da siyasi aktörlerini, parti söylemlerini hepsini izliyor ve günü geldiğinde kararını verecek. Daha bunlara da ulaşamadık. Cumhuriyet Halk Partisi şu anda kendisine gelen oyların birçoğunu, emanet aldığı oylar da var, hanesine geri götürmeye başlıyor yavaş yavaş. İYİ Parti toparlanmaya başladı. Diğerleri dediğimiz partiler Deva, Gelecek, Saadet Partisi, bu küçük partiler güç kazanmaya başladılar. Demektir ki burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimden bu yana yürüttüğü siyaset halk tarafından benimsenmedi anlamına geliyor. Her seferinde söylüyoruz ya, bir aksiyon alıyor, başlık atılıyor ve arkası gelmiyor. Yani arkasını görmüyor halk ve yine altılı masanın o son süreçlerde yaşadığı duruma çok hızlı bir şekilde giriş yaptık Gizem Hanım. Yani altılı masa güven vermediği için seçmen bu tarafa geldi, oyunu vermek istedi. Gerçekten Adalet ve Kalkınma Partisi'ne Cumhur İttifakı'nın gitmesini istedi. Bütün bunlara rağmen o masanın dağınıklığı şu anki CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu mu olsun, Mansur Yavaş mı olsun, Özgür Özel mi olacak, Kemal Bey mi çıkacak tartışmalarına benzer o dönemde de başka tartışmalar vardı. Ve ne yaptı seçmen? Depremdi, şuydu, buydu. Mecbur elindekine sarıldı ve gitti AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na oyunu verdi. Şimdi biz aynı durumla aslında çok erken karşılaştık. Şu anda Cumhur İttifakı seçmenini konsolide etmeye başlıyor yavaş yavaş. Neden ediyor? Çünkü bu tarafa güvenip gelmek isteyen seçmen, Gizem Hanım, buranın dağınıklığı, aday çokluğu, tartışmaları, kendi içindeki şu andaki gerilimi her ne kadar arada resimler, görüntüler verilse de halkta bir güven sorunu yaratıyor ve halk güvenmediği yere gidip adrese oyunu vermiyor ne yazık ki. Onun için bugün Ekrem İmamoğlu ile ilgili yapılan tartışmaların başta en büyük sebebi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisidir. Yani burada kendi belediye başkanınızı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve ayrıca bizim daha önce sizinle paylaştığımız araştırmada bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni yönetimi değildir sadece bu seçim sonucunu kazandıran. Ekrem İmamoğlu'nun varlığı kazandırmıştır aynı zamanda. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurduğu masa kazandırmıştır. Sağ seçmenin geliş nedeninin o altılı masada bulunan partilerden helalleşme projesi kazandırmıştır. Birçok yani sebebin bir araya gelişinin sonucudur bu. Aynı zamanda. Yani sadece değişime gitti, Özgür Özel geldi ve koltuğa oturdu, kazanıldı diye bir şey yok. Bunlar yılların birikiminin bir sonucu olarak sandıktan